Sa'd'ın karşısındaki sadece annesi değil, aynı zamanda müşriklerdi. Bir gün rahatça ibadet edebilmek için Ebu Lüb Vadisi'ne birkaç sahabeyle birlikte gittiler. Namaz kılmaya başladıkları sırada bir müşrik geldi. Onlarla dalga geçti. Sa'd dayanamayıp yerden bir deve kemiği buldu ve onun kafasını yardı. Böylece İslam için akıtılan ilk kan Sa'd'ın elinden oldu. İlklerin adamıydı Sa'd. Müşrikler Mekke'yi Müslümanlara dar etmişti. Nihayet hicret izni gelmiş ve tarihin en nurlu yolculuğu Yesrib'i Medine'ye dönüştürmüştü. Mekke'de yasak olan bazı şeylere Medine'de izin verilecekti. Bunların başında da kılıçla cihat etmek vardı. Hicretin hemen sonrasında yedi seriye olmuştu ve Sa'd bin Ebi Vakkas hepsinde bulunmuştu. Bu seferlerden biri olan Rabi seriyesinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam iki yüz kişiyi başlarında amcası Ubeyde İbni Haris olmak üzere Medine dışına göndermişti. Bedir şehitlerinin de başında gelir. Allah ruhuna rahmet eylesin. Düşmanın kervanını takip edeceklerdi. Karşı tarafta Ebu Sufyan vardı. Bir kervanla geçiyordu. Müşrikler tahrik etmek için Müslümanlarla alay etmeye başladılar. Kılıçlarıyla alaycı hareketler yapıyor ve sürekli ok fırlatıyorlardı.
Kardeşlerim, çok kısa bir şey söyleyip hemen videoya döneceğim, merak etmeyin. İzlediğiniz bu videolar Ankara Keçiören'deki gençlik merkezimizden çıkıyor. Allah'ın izniyle burada birçok kişinin hayatına dokunduk. İmanına, namazına, tesettürüne vesile olduk. Kimini intihardan döndürdük, kimini büyük günahlardan uzaklaştırdık. Ama dışarıda hala ulaşmamız gereken milyonlarca insan var. Biz bu yolda ilerlerken önümüze çıkan en büyük engellerden biri kira yükümüz. Hem maddi hem manevi olarak bizi yoran bir mesele. Hedefimiz bulunduğumuz binayı satın alıp bu yükten kurtulmak ve hizmetlerimize ara vermeden devam edebilmek. Eğer siz de bu büyük hayra ortak olmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden videoya devam edelim. İyi seyirler.
Müslümanlar henüz saldırı izni almadıkları için sessiz kalmışlardı. Sa'd bin Ebi Vakkas dayanamadı. Ubeyde İbni Haris'in karşısına geldi. Ubeyde, biliyorum henüz izin gelmedi ama sadece bana izin ver. Onlara ok atayım, İslam'ın izzetini koruyayım dedi. Bugün bu Gazze meselelerinde dünyada işlenen zulümler karşısında İslam'ın izzetini koruyacak Sa'dlara ne kadar ihtiyacımız var? Bu sözüyle insan tekrar hatırlıyor. Israr ede ede izni koparan Sa'd, sadağında bulunan yirmi oku öyle hızlı atmaya başladı ki düşman birlikleri Müslümanların tarafına takviye birliği geldi zannedip arkalarına bakmadan dönüp kaçmışlardı. Kaçarken bir müşrik rastgele bir ok fırlattı ve o ok geldi Sa'd'ın omzuna yerleşti. Böylece Sa'd bin Ebi Vakkas İslam uğruna ilk ok atan ve ilk ok yiyen olma şerefine kavuşmuştu. İlklerin adamı olmak böyle bir şey işte. Medine'ye geldiklerinde Nebiler Nebisi'ne bunu anlattıklarında öyle güzel hayır dualar etmişti ki Sa'd yediği okun acısını duymaz olmuştu. Onu bazen de şöyle taltif ederdi. Dayıma bakın, kimin böyle dayısı var? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan yirmi küsür yaş küçük olmasına rağmen Peygamberimizin annesi tarafından akrabalığı bulunduğu için ona dayım diyordu.
Sa'd ise o güzel sesin gönlünü okşamasıyla mest oluyor. Hicretin ikinci yılı aylardan Ramazan'dı. İlahi emir gelmişti. Hak ile batılın ayrılacağı Bedir imtihanı ve gazvesi gelmişti. Sa'd'ın kardeşi Umeyr abisine tembihlemişti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam on beş yaşından küçükleri orduya almıyordu. Umeyr on altı yaşındaydı ama on üç yaşında görünüyordu. Yapısı ufak tefekti. Ne olur abi, Allah'ın Resulü beni ordusuna almazsa sen beni savun. Sen de biliyorsun ki on altı yaşındayım diye ısrar edince kabul etti Sa'd. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Bedir'e çıkmak üzere bekleyen aslan parçalarını Buyutus Sukya mevkisinde hizaya çekti. on beş yaşından küçükleri işaret ettikçe feryat basıyorlar, şehit olmak için yalvarıyorlardı. Sıra Umeyr'e geldi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onu da işaret edince o da ağlamaya, ne olur ya Resulallah abime sorun, ben on altı yaşındayım. Ben de gelmek, senin yolunda şehit olmak istiyorum. Abime sorun yaşını dedi. Kendisi küçücük ama görüyorsunuz yüreği Uhud dağı kadar büyük. Abisi yaşını doğrulayınca izin verdi Nebiler Serveri. Gerisini Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh'tan dinleyelim. Hazreti Sa'd diyor ki, iki şey vardır ki birini düşününce gülümserim, diğerini düşününce ağlarım. Gülümsediğim hadise, Umeyr o kadar küçüktü ki kılıcını beline bağlayamadım. Ben de göğsüne bağladım. Kılıcın ucu o yürüdükçe yere sürtüyordu. Umeyr nereye gitse arkasından bir çizgi onu takip ediyordu. Bunu hatırladıkça çok gülerim. Ağladım hadiseye gelince. Bedir Savaşı başladığında küçük Umeyr ilk şehit olan oldu. Onun kanlı bedenini kucağıma alıp bağrıma bastım. Ey Umeyr, benden sonra doğdun. Benden sonra İslam'a girdin. Benden önce mi cennete gidiyorsun? Benden önce mi şehit oluyorsun? Deyişim hala kulaklarımdadır. Bedir meydanında Sa'd bin Ebi Vakkas'ın karşısına Mekke'nin meşhur savaşçısı Said bin As çıkmıştı. Sa'd bin Ebi Vakkas onu biraz mücadele ettikten sonra öldürdü ve Said'in çok meşhur değerli bir kılıcı vardı, o kılıcını aldı. Bedir Harbi bittikten sonra Sa'd kardeşi Umeyr'in başında duygusal bir haldeyken Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da onun yanına geldi. O da duygulandı. Fakat baktı Sa'd'ın elinde bir kılıç var. Bir anda ciddileşti. Bu nedir ya Sa'd diye sordu. Sa'd, ya Resulallah Said'i öldürdüm ya, onun kılıcını aldım dedi. O duygusal sahneye rağmen düşünün, kardeşi yeni şehit olmuş birisinin acısı var. Onun acısının tazeliğine rağmen Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam anında tepkisini gösterdi. Ya Sa'd, o kamunun malıdır. Hemen yerine koy dedi. Sa'd bin Ebi Vakkas emre uymakta biraz gecikti, zira geri vermek istemiyordu. Bunu fark eden Nebiler Serveri daha sert bir şekilde onu hemen yerine koy Sa'd dedi. Hazreti Sa'd istemeye istemeye geri götürdü. Ayetler nazil oldu. Ganimetler dağıtıldı. Bu sefer Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam kendi eliyle kılıcı Sa'd'a verdi. Sa'd o vakit anladı ki bu hassasiyet çok ince bir çizgiydi. Ümmete ait olana el uzatmak ateşe el uzatmaktı.
Çınaraltı Merkez Binası'nın satın alınması kampanyasında sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Bizi bu yolda yalnız bırakmayıp destek olan her kardeşimizden Allah razı olsun.